Yenişarbademli'deyiz. Ne kadar güzel ya. Bir tarafı Beyşehir, bir tarafı Torosların eteklerinde. Pat pat gidiyor bak. Aa, bayanlar kullanıyor hep burada.
Evet.
Şuraya bak ya. Hepsi bahçeli evler. Değil mi? Müstakil bahçeli evler.
Tabii canım. Gökdelen olacak hali yok ya.
Ay şu manzaraya bak ya. Karlar yağmış. Bir taraf karlarla kaplı, bir taraf yemyeşil. Meyve ağaçları çiçek açmış.
<coughs>
Bu da mahalleleri öyle mi?
Evet.
Bayağı büyük o zaman Yenişar.
Tabii.